Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle üniversite alışverişi yapacağız. Bugün Pom Pom Emporium'u ve diğer yerlere gezeceğiz. İlk olarak aklıma burası geldiği için buraya geldim. O zaman hadi başlayalım. Merhabalar. Merhabalar, buyurun hanımefendi. Nasıl yardımcı olabilirim? Teşekkür ederim. Ben kendim bakacağım. Merhaba küçük tatlı şey. Neyse. Şimdi ilk olarak çantamı buraya bırakabilir miyim? It's hanımefendi. Bir poşet alalım ve başlayalım. Bakım yağlarına gerek yok. Zaten orada bakım yağını ne yapacaksam. Yastık olarak çiçeklere ya da süslere gerek yok ama yastık olarak şu çilekli olan güzelmiş. Bunu paketlettirelim. Bunu alalım. Zaten kimde kaldığımı biliyorsunuz. <laughs> Neyse. Şuradaki ayıcık çok tatlıymış. Bunu alıyorum. Pardon. Pardon da niye içimize giriyorsun kardeşim? Ne içinize girmesi be? Tövbe tövbe. Allah Allah ya. Deliler mi ne bunlardan? Allah Allah ya. Tövbe tövbe. Allah kurtarsın kardeşim. Burası ne bilmiyorum. Burada bir şey yok. Sarı boya var. Şimdi bunu kafam falan dökerim ben. Biz üst kata çıkalım. Burada hediye ve hediye paketleri varmış. Bu üst katta yemek ve kıyafet makyaj var. Hemen çıkalım. Geldik arkadaşlar. Merhaba. Kanka. Deli mi bu ya? Neyse. Merhaba merhaba. Merhaba. Ay bu kadın da bir garip. Neyse, buradan kıyafet olarak bu güzelmiş. Bunu alabilirim. Bir de bu ikisi güzelmiş. Bu ikisi hoşuma gitti. Bunları alacağım. Alamıyorum. Aldım. Makyaj malzemesi olarak bir şey almayacağım. Onun için sonra giderim. Saç bakım eşyası olarak bunlardan alabilirim. Evet arkadaşlar, Pom Pom Emporium'dan bu kadar aldım. Bu kadar yeterli. Şimdi başka yerlere gidelim. Ev için satılan eşyalar yerine geldim. Bunun adını bilmiyorum. Çıkışta Home galiba. Söylüyorum. Şimdi okula gittiğimizde orada bize suluk, kıyafet gibi ve benzer şeyler verecekler. Ben de evden kıyafet götüreceğim için onun gibi şeyler almayacağım. Böyle bu sandalyelerden şu yıldızlı olanı alacağım. Hemen söyleyeyim. Pardon, bakar mısınız?
Buyurun hanımefendi. Ben bunu almak istiyorum da paketleyebilir miyiz? Tabii hanımefendi. Hemen bunu paketleyip geliyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi buradan şey alacağım çünkü bunları da kendimiz seçebiliyormuşuz. Ben ya bu kırmızıyı alacağım. Bunu paketleyeceğim büyük ihtimal. Yastık olarak çok güzel yastıklar var. Ben direkt bu dördünü alıyorum. Evet arkadaşlar. Birkaç bir şey aldık. Buradan da bu kadar alacaktım. Evet arkadaşlar, benim alacaklarım bu kadardı. Benim alışveriş videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Valiz videosu gelecek. Görüşürüz.